Vay salak.
Boran sen neredesin?
İleride Seyhan'ın geldiği evin oradayım.
Sen hangi evden geldin abi?
Ya abi yukarıya çıkacak bu, yukarıya yukarıya dağlar, gel gel abi. Bu kim?
Dur abi.
Şoför gel sen de abi.
Geldim abi. Bineyim mi?
Bin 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 bin. Bin deneyeceğiz abi.
Ne var bu evde?
Dur da bana dur da.
Çık. Gel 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 gel. Hop. Az geri gel abi.
Geri gideyim mi biraz?
Az geri gel, evet.
O bu ne? Bütün ev lootlanmış zaten.
Git geri git geri git.
Diyeceğim, sağdaki yoldan ben
Hop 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 hop.
İleri mi gideceğiz biraz?
buradayım.
Dur dur.
Boran dediğin tek bir kelimeyi bile anlamadım.
Aha aha.
Doğrusun abi, arabanın üstündeyim ben.
E niye eve gel dedin amına koyayım?
Eve gel. Çünkü ben de oğlum aracı nasıl koydun buna ya?
Abi araç ilerlemiyor. Araç ilerlemiyor. Abi niye geri yolladın?
Tekerlerim boşta, tekerlerim boşta.
Tekerleklerin tahtalar kaldı.
Tahtaları koyan salak.
Tahtalar aşağıda kaldı.
Bunu hangi salak yaptı ya? Bu düzene.
Aşağı.
Ah öleceğim.
Tuna, Tuna geri gel geri geri.
Kaldırın. Arabanın üstündeyim, beni biri kaldırsın.
Nasıl geri gel?
Bekle kaldırıyorum bekle. Şu gitsin de. Dur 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 sen dur dur. Bu salak nerede?
Arabanın içindeyim artık.
Ben usta şoförümün klibi var mı?
Var.
Eyvah.
Bir o var zaten.
Nerede abi bu? Ha?
Dalar şu ana kadar çoğu şeyin yani %85'in klibi var ama yani kaç saattir oynuyorsak o kadar saatlik bir footage izlememiz lazım.
Kanka biz bunu nasıl yapacağız ya?
Ne alacaksın klibi? Beni canlan.
O kaset buldum beyler.
Çok iyi.
En sevdiğim.
Heh abi aynı. Abi öyle olur mu o iş? Beyler. Evet. Bravo. Bak Seyhan'ı izle Seyhan'ı.
Çay mı koyacağız?
Yatay yatay. Ve öne koy öne.
Abi yatay benim tam
Öne öne.
aracın boşluklarıyla.
Oo Seyhan.
Aynen. At at.
Beynimiz var lan galiba.
Tamam da bunları...
Bu dağlar senin oyundan sesin geliyor. Dur abi iki tahta daha var burada. Tuna geri git Tuna çık çık.
Abi desene ya. Desene. Tamam gideceğim geri.
Dur kaset geldi abi.
Kaseti dinleyelim.
Ya
Başka mı?
Abi tahtanın anasını.
Holland tahtayı ittirdi yuh.
Tahtanın anasını.
Abi şu aşağıdakini aldık bir.
O yukarıda bir ev var, orada yemek de var. Bora'nın bize güzel bir mangal yapar umarım orada.
Gir gir.
Şu tahta biraz şekilsiz duruşunu koyayım.
Abi gel. Gel abi.
Gir gir. Gir.
Gel abi gel.
Geleyim mi?
Gel abi gel.
Lan R'de kalmıştı.
Abi gel.
Ezme beni biraz da.
Aa, ezdi birini.
Öldü adam.
Ya abi bırak beni. Senin yapacağım.
Çık çık çık.
Şu an
Gelsene abi.
Çık.
Gel gel gel.
Dur, dur.
iyi mi şu an?
Öyle bir dünya varsa bayağı iyi olur. Boran da yoktur yüksek ihtimal.
Biri çeksin lütfen şu şeyden. Dağlar arabada mısın?
Çıkıyorum oraya.
Abi öndeki zipline'ı kim aldı?
Ben <laughs> aldım da çeksin biri beni.
Abi sen niye böyle hareketler yapıyorsun?
Ben de yukarı yürümeye üşendim.
Ne yapayım abi ben şimdi? Arabada kimse yok.
Hiçbir şey yapamıyorum Boran.
Abi zipline
Abi beni itekliyorsun Tuna. O oç musun?
Hah, çek çek zipline'ı çek abi.
Abi seni görmedim.
Abi olmuyor Boran, bırak zipline.
Abi çek çek geldim sayılır.
Çek çek abi çek.
Geldim sayılır. Aşağıdayım. Aşağıdayım.
Dur yukarı değil. Ya
Tahtanın altındayım.
buradan mı?
Tahtanın altındayım.
Oğlum bu ne?
Abi tahtanın altındayım. Asıldım.
Abi asıl asıl. Sıkıntı yok.
Oo beyler, efsane bir yol var. Dur orada. Dur orada.
Ben onu söyledim ya.
Daha fazla gelme.
Dur abi biz buraları inceledik zaten.
Daha fazla gelme.
Şu Boran'ı kurtarın Boran'ı.
Ben şu parkuru yapayım.
Dur oğlum aşağıda
Koyayım. Lan.
Allah.
gizli bölme var abi. Sınırsız onarma itemi vuruluyorum. Bir sprey de var.
Oh.
Ah mı?
Bu mekaniği nasıl...
Aa burası çok zor lan.
Aa siktir.
Aa, vay salak lan.
Buraya çıkılmıyor be geri.
Ay ay. Heh,
Ha. Aha aha.
zor lan.
Lipstick ne yapıyor? Lipstick ne yapıyor?
Dur abi, losyonu almam gerekiyor. Heh.
E biz buraya niye kullanıyoruz peki?
Bu losyon.
Fırlat abi fırlat.
Beyler yakalayın losyon.
At.
Bravo Seyhan.
Kafama gel.
Karpuz var. Var mı
Fırlat
At abi.
isteyen?
abi. At abi. At abi. Kafaya taktı karpuzu.
Nuggets'ken bunu da yiyeyim. Can lazım bana.
Onun.
Bir yerde scrapler falan var bu arada.
Alıp nasıl geri döneceğiz ki? Mbappe senin görevin al.
Ay öldüm.
Ben kaldım burada beyler.
Atla abi aşağıya. Dur ben seni almaya mı çalışayım?
Ha, ben karşıya mı atlayacağım?
Karşıya atla dolan gel.
Ama yine damage yiyeceğim ki.
Abi
Ben bu nugget'ı niye yedim ya?
Yarrağımı da yemek için.
Abi ben seni kurtarmaya gelecektim. Sen niye onu yaptın ki? Ne yapıyorsun dağlar?
Loot var abi aşağıda.
Al.
Öleceksin ama.
Akınsız klip gecesi ne güzelmiş.
O ne demek ya?
Oo, kaset buldum.
<laughs> Ya işte bu.
Kaset yes. Abi güzel bir şarkı gelsin artık ya.
Bu ama güzel bir kasete benziyor.
At sigarayı. Abi hadi lokasyonlar nere?
Dağları bekliyoruz şu anda.
Nerede ki dağlar? Abi
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Mağaraya düştü. Dağlar oradan çıkamaz bu arada. Ha çıktı çıktı çıktı.
Dur dur.
Dur ben geldim seni almaya. Alamıyorum.
Arka vinci kim çekti?
Hala alamıyorum.
Hala alamıyorum.
Abi şu an alabiliyor olman lazım. Ben seni alabiliyorum.
Hiç Ben seni alamıyorum. Ah çıktı. Dur dur zıpla.
Abi E'ye spawnla. Ha. Oh. Teşekkürler.
Arka vinç bırakalım.
Abi beni oraya fırlatma lütfen. Orospu evladı.
Abi en başta arabaya binecektin.
Ne oluyor lan? Bora'nın sesini duyuyorum.
Ben anlatamıyorum ya.
Bora'nın bir yemek yap ya.
Herkes arabada mı?
Evet.
Yemekten öncesi var ne yazık ki.
Ne var?
Haydi gidiyoruz.
Ne?
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz abi? Arkadan bağlanmış araba.